Ruhsal uyanış, kim olduğumuzu ve varoluşumuzun amacını daha derinlemesine anlamaya yönelik kişisel ve dönüştürücü bir yolculuktur. Kendimize dönüp inançlarımızı ve değerlerimizi sorgulamak, gündelik varoluşumuzdan daha büyük bir şeyle daha derin bir bağlantı aramak anlamına gelir. Zihnin sınırlarını aşan, genişlemiş bir bilinç durumuna ulaşmamıza yol açan içsel bir yolculuktur. Her birey kendi ruhsal yolculuğunu benzersiz bir şekilde tanımlayabilir, ancak genellikle hayatımızda bir memnuniyetsizlik hissiyle başlar. Bu memnuniyetsizlik hissi bir şeylerin eksik olduğu duygusuyla ortaya çıkar. Sanki ruhumuz sıradanın ötesinde maddi başarılarla ya da yüzeysel zaferlerle tatmin edilemeyecek kadar anlamlı bir şey için derin bir özlem duyuyormuş gibi hissederiz. İşte bu inanılmaz bir yolculuğun ilk aşaması olan ruhsal uyanışın başlangıcıdır. Bu memnuniyetsizlik hissi kişiden kişiye farklı şekillerde ortaya çıkabilir ve çeşitli yönleri içerebilir. Ancak genellikle boşluk hissi, yaşam amacını sorgulama ve insanlardan kopuk hissetme gibi unsurları kapsar. Örneğin, kişisel tatmin sağlamayan bir kariyere sıkışıp kalmış gibi hissediyorsanız, mesleki anlamda derin bir hoşnutsuzluk yaşarsınız ve bu da sizi kariyerinizin veya genel olarak yaşam amacınızın ne olduğunu sorgulamaya yönlendirebilir. Benzer şekilde bir yakının kaybı, bir ayrılık, ciddi bir hastalık veya travmatik bir olay gibi kişisel durumlar da insanı yaşamın anlamını sorgulamaya ve daha derin cevaplar aramaya itebilir. Günlük hayatın kaygılarından daha fazlası olup olmadığını merak etmeye başlarız. Finansal başarı, sosyal statü veya diğer dünyevi kazanımların beklediğimiz kalıcı mutluluğu getirmediğini fark ederiz. Bu nedenle memnuniyetsizlik çoğu zaman bizi hayatın yüzeysel katmanlarını sorgulamaya iten ve daha derin, daha anlamlı bir şey arayışına yönlendiren bir tetikleyici işlevi görür. Bu cevapları, anlamı ve kendimizden daha büyük bir şeyle bağlantıyı arayışımız genellikle bir kişinin ruhsal uyanış yolculuğuna başlamasına neden olur. Bu, içsel keşif ve ruhsal büyüme ateşini yakan ilk kıvılcımdır. İç dünyamızı keşfetme ihtiyacını fark ederiz ve bu sayede cevaplar ve anlayış arayışına gireriz. Başlangıçta hissedilen memnuniyetsizlik, bu içsel yolculuğa bir çağrı işlevi görür ve bu çağrının yanıtı ise aydınlanmadır. Aydınlanma, bilincin genişlediği ve dünya görüşünün dönüştüğü daha derin ve anlamlı bir gerçekliğin açığa çıktığı andır. Bu aşamada ruhsal yolculuğu sürdürenler, Derin ve dönüştürücü bir uyanış yaşarlar. Algı olağanüstü bir şekilde genişler. Gerçeklik yeni bir ışıkta görülür, sanki gözlüklerimiz temizlenmiş gibi daha net bir görüş sağlanır. Hayatın her yönü daha canlı ve anlamlı hale gelir. Duyular keskinleşir. Dünya daha önce bilinmeyen bir derinlikle algılanır. Aydınlanma, bireyin yaşam perspektifinde köklü bir değişime yol açar. Ruhsal değerler hayatın merkezine yerleşir. İçsel büyüme, başkalarına hizmet etme ve daha sevgi dolu bir dünyaya katkıda bulunma arayışı öncelik haline gelir. Yanılsamalar ortadan kalkar. Gerçekliğin özünü görmeye başlarız. Bu, yaşamın yüzeysel görünümlerinin ötesine geçtiğini anlamayı da içerir. Ancak bu yolculuk direnç anlarını da içerebilir. Korkularımız, şüphelerimiz ve belirsizliklerimizle yüzleştiğimiz anlar yaşanabilir. İşte bu noktada kökleşmiş inançlarımızı ve şimdiye kadar hayatımızı şekillendiren düşünce yapılarını sorgulayabiliriz. Bu süreçte kaygı, kafa karışıklığı, hatta yönsüzlük hissedebiliriz. Ancak direnç, ruhsal uyanış yolculuğunun temel bir parçasıdır. Gerçek gücümüzün ortaya çıkmaya başladığı, aydınlanma ve dönüşüm yolunu çizen aşamadır. Kendi kırılganlığımız içinde çözümler ve büyüme alanı bulduğumuz andır. Bu, ruhun kendi içsel fırtınasıyla yüzleştiği, daha derin bir anlayış arayışının dirençle karşılaştığı noktadır. Değişim rüzgarlarıyla birlikte daha önce sahip olduğumuz kesinlikler silinir. Her şey geçici olarak düzensiz görünebilir. Katı olan her şey dağılır ve ruh kendini sürükleniyormuş gibi hisseder. Ancak tam da bu fırtınanın içinde gerçek içsel güç filizlenmeye başlar. Daha önce sahip olduğumuzu bilmediğimiz bir dayanıklılığı keşfederiz. Belirsizlikler ile zorluklar kişisel büyümemiz için verimli bir zemin haline gelir. Bu yüzden fırtına kararlılığımızı sınayan bir test işlevi görür. Sonunda içsel fırtınalar dindiğinde güçlenmiş bir amaç duygusuyla ortaya çıkarız. Çünkü içsel yolculuğumuzun değerli bir yol olduğunu fark ederiz. Direnç ve içsel mücadelelerle yüzleşmenin ardından bir karar noktasına ulaşırız. İşte burada genellikle bir uçurumun kenarında durduğumuzu hissederiz. Bu uçurum, karanlığa yapılan bir sıçramayı, eski kesinliklerin güvenliğinin geride bırakılmasını temsil eder. Uçuruma teslim olmak, sürece güvenmenin ve cesaretin bir göstergesi olabilir. Çünkü içsel gerçeğimizi derinlemesine aramak için kendimizi tamamen teslim ettiğimizde bizi saran ego ve yanılsama katmanlarını geride bırakırız. Bu aşamada yalnızlık ve izolasyon anları yaşayabiliriz. Çünkü bu tamamen kişisel bir yolculuktur.
kendini keşfetmenin yalnız sürdürülen bir sürecidir. Bu süreçte ortaya çıkan içsel gölgelerle yüzleşiriz. Yalnızlık, ruhsal büyüme için bir katalizör görevi görür. Kendi gölgelerimiz, korkularımız ve güvensizliklerimizle yüzleşmeye başlarız. Bu, içsel uzlaşma için bir fırsattır. Daha önce görmezden geldiğimiz veya reddettiğimiz tüm yönlerimizi kabul etmek için bir şanstır. Bu deneyimi ruhsal bir yeniden doğuş olarak görmek mümkündür. Eski kimliğin bırakıldığı ve daha otantik bir kimliğin ortaya çıktığı bir andır. Bu, dönüşümü kucakladığımız andır. İşte burada uçurumun yeni bir farkındalık ve anlayış seviyesine geçiş için bir geçit olduğunu anlarız. Hatta yaşamın özünü daha derinlemesine kavradığımız bir an olarak bile tanımlayabiliriz. Uçurumla yüzleştikten sonra derin bir bağ hissine ulaşırız. Burada ayrılığın bir yanılsama olduğunu ve varoluştaki her şeyin birbirine bağlı olduğunu anlarız. Bu, birliğin aşamasıdır ve derin bir bütünlük duygusuyla karakterizedir. Artık kendimizi izole varlıklar olarak değil, tüm varoluşun ayrılmaz bir parçası olarak görürüz. Çünkü tam olarak olmamız gereken yerde olduğumuzu ve hayatın daha büyük bir plana göre geliştiğini anlıyoruz. Bu yeni bakış açısıyla yaşamın gerçek amacının başkalarının bizden beklediği kişi olmak değil, gerçekten olduğumuz kişi olmak olduğunu fark ederiz. Bu, otantik olma aşamasıdır. Burada sosyal maskeler ve koşullanmaların katmanları kaldırılır. Dış beklentilere uyum sağlamak için benimsediğimiz kimlikleri geride bırakır. Kendimizi dünyaya hiçbir çekince olmadan gösteririz. Otantik ifade öncelik haline gelir. Artık yargılanmaktan veya reddedilmekten korkmayız çünkü otantik olmamızın başkalarının onayından daha önemli olduğunu anlarız. Artık dışsal öğretileri körü körüne takip etmeyiz. Bunun yerine kendi kalbimizin bilgeliğine güveniriz. Burada gerçeğimizi cesaret ve şefkatle ifade ederiz. Bu, içsel benliğin kabul edilmesi eylemidir. Daha önce reddedilmiş olabilecek yönlerimizi kucaklayarak kendi özümüzle dost oluruz ve kusurların da hayatın güzelliğinin bir parçası olduğunu anlarız. Amacımızın sadece gerçekten olduğumuz kişi olmak, kendimiz olmak, kendi değerlerimize göre yaşamak ve benzersiz ışığımızı dünyayla paylaşmak olduğunu hissederiz. İçsel gerçeğimizi kucakladıktan sonra bilinç yükselişi aşamasına gireriz. Bu noktada bilinç sıradan zihnin sınırlarını aşar. Ruhsal arayış yeni zirvelere ulaşır. Burada evrensel birliği daha derinden algılarız. Her şeyin önceden olduğundan daha ince bir düzeyde birbirine bağlı olduğunu, Bilincin tüm evrenle iç içe geçtiğini anlarız. Yolculuğumuzun daha büyük bir anlamı olduğunu ve bilincin evrimine katkıda bulunmak için burada olduğumuzu fark ederiz. Bu aşamada egoyu daha bütünüyle aşarız. Kendimizi sadece bireysel benlikle özdeşleştirmek yerine sınırlı kimliklerin ötesinde bir yüksek benliği tanırız. Aynı zamanda gerçeğin daha derin bir anlayışını geliştiririz. Bunu çok basit bir şekilde ifade edebiliriz. Bu bir dağa tırmanmaya benzer. Zirveye ulaştığımızda tüm manzarayı daha net görürüz. Aynı şekilde bilinç yükselişi de varoluşun daha geniş ve derin bir perspektifine adım adım ilerlemek gibidir. Önceden fark edilmeyen ayrıntıları ve güzellikleri görmemizi sağlar. Hayatın bizim irademiz ile evrenin ya da Tanrı'nın iradesinin bir birleşimi olduğunu anlamaya başlarız. Bu, yaratıcılığın ve ortak yaratımın ilahi bağlantımızın bir ifadesi olduğunu fark ettiğimiz andır. Gerçekliğin tezahüründe aktif ortaklar olduğumuzu kabul ederiz. Bu, işbirliğiyle ortak yaratım aşamasıdır. Burada evrenin yaratıcı kaynağıyla uyum sağlarız. İlhamın evrensel bilgelikle hizalandığımızda geldiğini anlarız. Yaratıcılık daha büyük bir şeyle bağlantı kurma eylemi haline gelir. Bu aşama bilinçli olarak arzuların ve niyetlerin tezahür ettirilmesini içerir. Burada enerjimizi bilinçli bir şekilde yönlendirmeyi öğreniriz. Hem kendimiz hem de bütün için faydalı olanı yaratmayı amaçlarız. Kendimizi dünyada olumlu bir değişimin ajanları olarak görmeye başlarız. Yaratıcılığımızı bilinç evrimine ve insanlığın refahına katkıda bulunmak için yönlendirebileceğimizi anlarız. Yaratıcı becerilerimizi sürekli geliştirmeye ve ortak yaratım sürecine dair anlayışımızı genişletmeye çalışırız. Çünkü yaratıcılığın geliştirilmesi gereken bir armağan olduğunu kabul ederiz. Ancak daha da önemlisi, ilahi kaynak ile bağlantımızda bile öğrenmemiz gereken çok şey olduğunu anlarız. Ortak yaratım, evrensel yaratımın frekansına uyum sağlamak gibidir. Burada insan zihni ilahi zeka ile birleşir. Bu, ruhsal yolculuğun ileri bir aşamasıdır. Burada yaratıcılığın varoluşun kaynağıyla doğrudan bir bağlantı olduğunu fark ederiz. Enerjimizi ve niyetimizi bilinçli bir şekilde yönlendirmeyi öğreniriz. Düşüncelerimizin, duygularımızın ve eylemlerimizin arzuladığımız gerçekliği şekillendirme gücüne sahip olduğunu anlarız. Bu yüzden ortak yaratımın hem kendimiz hem de bütün için faydalı olanı varlığa getirme eylemi olduğunu hatırlayın. Seçimlerimiz sadece kendi hayatımızı değil, tüm varoluşu etkiler çünkü her şey birbiriyle bağlantılıdır.
Bu nedenle eylemlerinizin farkında olmak, ruhsal yolculuğunuzun ayrılmaz bir parçası haline gelir. Ortak yaratım yeteneğiniz için derin bir minnettarlık hissedin ve yaratıcılığınızı dünyaya hizmet etmek için kullanmaya çalışın. Çünkü şükran duymak aynı zamanda tüm yaratılışın ilahi kaynağını onurlandırmanın bir yoludur. Böylece koşulsuz sevgi okyanusuna dalarak her şeyi anlamaya başlarız. Sevginin her şeyin özü ve evreni ayakta tutan güç olduğunu anlarız. Çünkü koşulsuz sevgi sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir varoluş biçimidir. Bu aşamada sevgi, ayrılığın veya sınırların ötesinde özgürce akar. Koşulsuz sevgi, şefkat olarak kendini gösterir. Tüm yaşam biçimlerine karşı derin bir empati hissederiz. Acının insan olmanın bir parçası olduğunu anlarız. Başkalarının acısını hafifletme ve onların iyiliğine katkıda bulunma arzusu güçlenir. Affetme ve kabullenme, varoluşun temel taşları haline gelir. Kendimizi ve başkalarını affeder, tüm kin ve öfkeyi serbest bırakırız. Hayatın kusurlarını kabul eder, kırılganlıkta güzellik buluruz. Bu aşamada zihnin ikiliklerini aşarız. Koşulsuz sevginin tüm zıtlıkları kucakladığını ve gerçeğin ayrımların ötesinde olduğunu anlarız. Sonuçta sevgi her şeyi birbirine bağlayan köprüdür. Bu yüzden hatırlayın, hepimiz biriz ve her varlık aynı ilahi sevginin bir ifadesidir. Hepimiz kendi ruhsal yolculuğumuzdayız. Her aşama sonsuz potansiyelimizi hatırlatan işaretler gibidir. Bu yolculuğu alçak gönüllülük, minnettarlık ve sevgiyle kucaklayın. Benimle bu yolculuğa çıktığınız için teşekkür ederim. Eğer bu video sizinle rezonansa girdiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu mesajdan başkalarının da faydalanabilmesi için videoyu paylaşın ve aşağıya düşüncelerinizi, fikirlerinizi ve deneyimlerinizi içeren bir yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Tekrar izlediğiniz ve bana katıldığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve yakında görüşmek üzere.